Merhabalar efendim. Ben tabii yine tripodu aşağıda bıraktım geldim. Yapacak bir şey yok Eminem.
Bir şey diyeceğim. Biliyor musunuz, ben camiye gittim. Camide 4 saat kaldım.
Evet Eminem.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Aferin kızım.
İnşallah iyidirsiniz.
Vallahi
Havalar da soğudu. Bugün bayağı üşüdüm. Ablamlara gittim. O da işte evdeydi. Oğlu biraz sorumlu oldu. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Daha iyi olmanızı isterim. İnşallah kendinize iyi bakarsınız. Üşütmeyin. Bu soğuklara da kapıya fazla çıkmayın. Ben bugün bayağı üşüdüm ya. Dışarıda bayağı böyle şey olduğum için bacaklarım hep üşüdü. Evdeyim hep böyle tempoda evde. Halı siliyorum, bir şeyler bir şeyler. Bulaşık yıkayacağım birazdan.
İş biter mi?
İş bitmez. Yemeğimiz yok. Yine bir şeyler yapmaya çalışacağım. İnşallah bir şeyler yapabilirim. Bilmiyorum. Yemek yapacağım işte.
Yaparsın. Baktım olacak gibi değil, tripodumu aldım.
Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı isterim. Biz de iyiyiz. Ne yapalım? Evde oturuyoruz anneli kızlı. Az önce çay içtim bir iki. Keyif çayı içtim. Televizyon izliyorum. Ne yapayım günün 24 saat. Yatıp yaslanıyorum. Bazen içimde bir rahatsızlık oluyor. Ferim fesim de kaçıyor hastalıktan ileri.
Kilo kilo bile.
Mide de bulantısı yaşıyorum. Bilmiyorum neden olduğunu. Kilo da olduğu için bacaklarıma vuruyor ta ağrısı. Bacaklarım da ağrıyor. Bugün hissettim ağrısını. Tabii kilo da çok aldıkça yemek de çok yiyorum. Haddinden fazla yiyorum. O kadar yemek iyi değil ama ben de gördüğümü yiyorum yani.
Saçları. Bebeğim.
Hoşuma gidiyor. Ondan bir kanım derken, ondan bir banım derken tabii kiloyu alıyoruz. İster istemez. Kendimizi de dizginleyemiyoruz. Ne bileyim yani. İnşallah iyi olurum. Biraz zayıflasam da rahatlarım da. Tabii zayıflamadığım için, kilo aldığım için devamlı. Bir ara gittim 90 kiloya yakındım. Eczanede tartıldım ya. 90 kiloydum. Sonradan gittim 85-86 kiloyum. Dedim sevindim yani 90 kilo ne demek? <coughs> Eski kilomu buluyorum dedim yani. Neredeyse korktum. Şimdi biraz daha böyle az olsa versem kademe kademe ben rahatlarım. Neden rahatlarım de. Bacaklarıma ağrı girmez. Çok kilo benim midemi de çok bulandırıyor. Yedikçe yedikçe çok midem bulanıyor.
Bize hangi şarkı diyor?
İnşallah. Heh.
Bize hangi şarkı okuyacağım?
Ne söyleyeyim acaba? Size bir şarkı söyleyeceğim.
Güllü'den mi?
Güllü'den mi?
Ne için?
Acaba?
Annemin içinden herhalde Güllü geldi. Sanki dağlar yıkıldı.
Seda'dan söylesem
Olur.
olmaz mı?
Olur.
<laughs> Annemin içine Güllü geldi. Yollar uzak oldu, sevgimize yazık oldu. Aradım ben hep seni, geceler bana dost oldu. Yollar uzak oldu, sevgimize yazık oldu. Aradım ben hep seni, geceler bol bana dost oldu. Çare bulamadım bu yalnızlığa, yalnızlığa. Belki de hiç sevmedin, bıraktın beni bir başıma. Çare bulamadım bu sensiz yalnızlığa. Belki de hiç sevmedin, bıraktın beni acılara. Gitme güzelim, terk etme yine. Ayrılık böyle uzun zor. Gitme güzelim, terk etme yine. Ayrılık böyle uzun zor. Gitme güzelim, terk etme yine. Ayrılık böyle uzun zor. Ne söyleyeyim daha?
Güllü'den sanki dağlar yıkıldı söyleriz.
Güllü'den söyleyeyim. Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü dünya. O an ölmek istedim, sevmiyorum dedin ya. Sensizliğin korkusu içime doğdu birden. Dağ gibi hayallerim devrildi üzerimden. Ki unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımda, yazılmış yüreğimde. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden. Kanım içimde doldu, canım çekildi sandım. Bu aşk bitti dedin ya, işte o an yıkıldım. Oysa nasıl sevmiştim, nasıl da bağlanmıştım. Bu kısacık ömrümü ömrüne adamıştım.
Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımda, yazılmış yüreğimde. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden. İnşallah beğendiniz şarkılarımı. Ben de size bir şeyler söylemeye çalıştım. İnşallah bunları da sevmiştirsiniz bu şarkılarımı. Ama aynı olsun. Yine de benim için önemli size bir şarkı söylemek, dinletebilmek. İnşallah hoşunuza gitti. Biz sizi çok özledik. Siz de bizi özlediniz inşallah. Yani bizden de ayrılmayın. Kanalımızda her zaman kalın. Yani sizi çok seviyoruz. İnşallah siz de bizi seversiniz. Yorumlarınızı bekliyorum, okuyorum, beğeniyorum. Güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz. Yani hoşuma giden yorumlar da var. Allah razı olsun bizi sevenlerden. Sizi de çok seviyoruz, özledik. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Güle güle gidin.
Eminem ağzına sağlık. Evet. Anacığımla dalalım. Bana bu arada nazar duası okudu, suyu verdi. Konuşabilirsin yavrum.
İyi misiniz? Nasılsınız? Allah iyilik versin. Biz burası artık yağıyor, bir şeyler oluyor. Soğuk da çok var. Onun için biz sizi seviyoruz. Siz de bizi sevin. Biz çok seviyoruz sizi. Kanallardan ayrılmayın. Bizim kanalımızdan ayrılmayın. Sizi çok seviyoruz ama sizi bilmem.
Elif Su sesini kıs aşkım.
Ne?
Elif Su'ya yazdım bir tane.
İşte ne yapacaksın? Çoluk çocuk iyi. İnşallah. İyi. Beyinle nasılsın? İyi misin? İnşallah iyidirsin. Bir yastıkta koca.
Amin cümlemiz ya Rabbim.
Cümle hepsine.
Mutlu olsun yeter ki. İzlenimler çok düştü anne.
Ne?
Eskisi kadar izlemiyorlar. Ne oldu bilmiyorum. Bilemedim ki yavrum.
Bunlar mı yaptı?
Ben de. Yok. Şey olarak dedim yavrum. İzlenme şöyle.
Heh.
İzleyicilerin demek ki çok da fazla bir şey almıyorlar. İzlemek istemiyorlar. Bir şey diyemiyorum ki.
Neden acaba?
Ben de bilemedim bebeğim. Anacığıma bak üzüldü. Şey değil.
Düzelir. Düzelir yavrum. Düzelir.
Bizim kanaldan ayrılmayın. Kızımı da üzmeyin. Sizi çok seviyor. Onun için Allah sizi şeylere, eylere etsin, iyi etsin.
Ay yavrum benim.
Kız çoluğunuzu çocuğunuzu Allah sağ başlasın.
Amin. Cümlemizininkini ya Rabbi.
Cümlemiz hepsi.
Allah mutlu etsin hepsini.
İyi, İnşallah iyidirsiniz. Biz çok iyiyiz. Allah'a şükür bugünlerde aratmasın Allah bize. Ne size ne bize cami cümlemize de aratmasın.
Yoruldun mu yavrum?
Ben yoruldum anne.
Yok.
Camide yoruldum hatta hala.
Benim kızım camiye gitmiş. Bu arada şey dağıtmışlar hayırlarını herhalde pideyle ayran.
Ha kimle?
İmrenler götürdü beni.
Komşunun Ömer abi götürmüş bunları. Ben şaşırdım.
İmren,
Herkes elinde birer pide, ayran.
Kaynanasın seni yapmış.
Yok onlar öyle gitmişler ama kimin için yapıldı bilemiyorum. Biri hayır işlemiş. Bilemiyorum. Hep beraber gitmişler işte.
İnşallah iyidir. Allah, Cenab-ı Allah'ım hayırlarını kabul etsin.
Hayırlısı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin. Kim işlediyse Allah kabul eylesin. Ne yapacaksın? Hayat işte bir şekilde devam ediyor.
Tabii, tabii, tabii.
Ölenlerimizin de ardından tabii hayır bir şey yapmak gerekiyor.
Evet, evet, evet. Bu da baksana oraya gitmiş.
Bunu da götürmüşler. Şey de gitmiş, Ümran arkadaşı da gitmiş.
Öyle mi?
Ve bunu da almışlar.
Ömer de gitti.
Ömer de gitmiş. Hep beraber gitmişler. Bir cemaat camiye gitmişler. Diğerleri artık namaza mı gitti bilemiyorum. Burada yanlarında hepsi beraber gitmişler.
Her tarafta hayır olacak.
Bizim camiye gitmişler işte. Daha bizim evin oradaki cami.
Buraya mı?
Ha bu şey var ya.
Buraya mı?
He, Feyzi Bakmaz evet.
Bizim hakkı. Bizim ta
Çok kişi yavrum. Sağlık uzun yaşa.
neydi? Fındık boğazıma kaçtı ya. Fındık yedim az önce.
Vay yavrum.
Sizi Allah korusun her şeylerden, cemi cümlemizde bizi, hepimizi korusun Allah'ım. Allah'ımın nefesi.
Amin.
İyi olun. Akan dere durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yüreğimde peygamber yarası, ona çare bulunur.
Su vereyim mi yavrum sana?
Su ver.
Vereyim vereyim.
Ha o şeyden kaynattı mı da, tavukçunda değil, av yanında akında, tasta. <coughs> Fındık gelmiyor bana işte, değil mi?
Alerjim vardı. Ondandır. Al suyunu içsen önce.
Ben de böyle yıkadım onu da biraz.
Anacığım benim.
Gökten yere nur atıldı. Yediler kırka katıldı.
Melek sen de al.
Suyun rengi nura döndü.
Sen de al.
Muhammed doğduğu gece çok susuzlar sudan kandı. Muhammed doğduğu gece.
Fındık yer misin?
Ne?
Elif su fındık yer misin kızım?
Yerim.
Ver eline de.
Anne ben pideyi daha yemeyeceğim.
Ufala da ver Melek.
Eve götürürüz. Yarın akşama yersin. Tamam mı?
Evet. La ilahe illallah. Allah sizi korusun. Allah korusun. Allah'ımın nesası ya Rabbimin. Her şeylerde.
O kadarını kaybetme.
Allah diye yorulmaz. Cenab-ı Allah'ım adını anacaksınız daim, daim ırgandıkça.
Evet evet aynen.
Her şeyleri, nimetleri Allah veriyor.
Tabii.
Her şeyleri Allah hastalığında veriyor, şifasını da veriyor. Allah'ımı seveyim.
Adamın nesi eksik. Şükürler olsun.
Yine.
Melek ver badem yine isteği.
Emine sen ve biz konuşuyoruz.
Gene.
İşte öyle.
Abdestini de poşetin içine soktu Emine.
Ne yapacaksın?
Ötekilerini koyayım ben. Dur.
İşte gelip geçiyor.
Pidesine koydu.
Çok şükür. Çoluğum çocuğum da yanımda yakın.
Elif su ne kadar vereyim kızım?
Allah'a şükür.
Her 3-4 tane yesin işte.
Al hadi. Al avuç.
Allah'a şükür. Allah'ımı seveyim.
Ötekilerini koyayım ben kızım. Al montunu giyersin.
Anacığım hep öyleydi şansına.
5 tane vermişsin ne?
Evlatları hiç uzağında olmadı.
Yine vereyim mi?
Evet.
Annen öyle değil kızım benden bil.
Siz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz.
Allah iyilik versin.
Al.
Allah beyiyle bir yastıkta kocasın.
Ye.
Çoluğun çocuğun sağ başlasın.
Doya doya.
Amin.
Allah'ım taş dokundurmasın ayaklarına. Demeyi cümle. Hadi.
Daha yormayayım yavrum seni, veda et. Biz de defile gidelim.
Bizim kanallardan ayrılmayın. Biz sizi çok seviyoruz. İnşallah siz de bizi seversiniz. Bu kanalları ayırmayın bizim şeyden.
Kızım montunu giy. Bak ince montunu giy hadi aşkım.
Giy kızım.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Oy.
Allah sizi korusun. Cenab-ı Allah korusun ya Rabbim.
Amin. Cümlemizi ya Rabbim.
Melek nereye koyayım bunu?
Hepsini, hepsini, hepsini.
Onu bir poşet var mı? Poşete koyalım böyle bakalım. Neyse yavrum. Oy kuzuya kuzuya.
Oy, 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 oy. Çocuklarımın üstüne çok düşüyorum ben. Çok seviyorum çocuklarımı.
Annem hep öyleydi.
Her zaman dua şeydim boyuna.
Onlar da seni çok seviyor. Oy.
Her namazlarda dua edeyim bunlara. Allah iyi et ya Rabbi.
Kapıya kadar yollar, duasını eder. Ondan sonra gönderir.
Allah ömürlerini uzun etsin çocuklarımı da cemi cümle bizim de.
Senin de yavrum, seni Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Amin.
Senin varlığı bizim için değerli.
Allah sizi de ayırmasın Allah.
Amin yavrum.
Allah ömrünüzü uzun etsin.
Oy oy kuzum benim, kuzum benim.
Allah'ım ya Rabbim güzel günler, iyi günler
Anacığım.
Amin.
göstersin Allah'ım.
Annem ana kraliçe. Hepimizin ana kraliçesi.
Şimdi Allah'a <coughs> şey olun. Allah'ım da sizi korusun. Allah'a emanet olun.
Sağ ol yavrum. Evet, kızım ister de ben yine yaprak dolması sarmaz mıyım? Hemen yapacağım. Makarna da haşladım ona. İlla ki dedi haşıl yemeğe de bayılıyor. Yapacağım şimdi. Evet. Dolmalarımı da koydum. Pişiyorlar. Hayırlı akşamlar efendim. Yarın Allah izin verirse görüşmek üzere. İyi akşamlar.